Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar dizilişimiz 4-3-3 atak olacak ve kadromuza ilk olarak bir sol kanat transferi yapmak için karşı atak maçına gireceğiz ve karşı atak girdiğimiz maçta rakibimizin sol kanat oyuncusu kimse onu pazardan satın alacağız ve kadromuza ekleyeceğiz. Bu şekilde 12'den karşı atak yapacağız ve rakibimizdeki sıra sıra oyuncuları almış olacağız. Farklı rakipler, onu da belirteyim. Bomba eğlenceli video olacak. Detaylı bir şekilde video içinde anlatacağım zaten. İsterseniz bomba videomuza geçmeden önce bu videomuza 200 like atıp kanala abone değilseniz abone olup bildirim açmayı unutmayalım ve güzel yorumlarınızı da yorumlar kısmına bekliyorum. İsterseniz videomuza başlayalım. Arkadaşlar her videoda sizin yaptığınız yorumları, isimlerinizi okuyordum ama bu videoda ve ileriki videolarda artık ismi okumayacağım. Çok yorum geliyor. Belki gücenenler, küsenler falan olacak ama kusura bakmasın. Artık okumayacağım ama yine yorumlarınızı ekrana ekleyeceğim. Hatta şimdi ilk bir örnek olarak göstereyim. Artık bu şekilde yapacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık bu şekilde ekrana yorumlarınızı ekleyeceğim. Bu şekilde yapacağız. Ondan video çıkmak isteyen varsa yoruma güzel bir yorum yazarsa artık videolar çıkabilir. İsterseniz hiç ama hiç uzatmayalım ve kadromuza girelim. İlk bir kadromuzu görelim. Yeniden bronz bir kadro oluşturduk. Bakalım video sonuna kadar nasıl bir kadro oluşturacağız, çok merak ediyorum. Bunlar da demek istiyorum. Mesela bizim sol kanat falan var. Mesela atıyorum rakibimizin, mesela atıyorum bak şimdi örnek vereyim. MOO oyuncumuz var değil mi? Rakibimizin mesela sol kanat santrafor, sağ kanat MO MOO MO diye gideceğiz. Yani MOO'da sıra olunca rakibimiz diyelim 4-2-4 dizilişi, yani MOO oyuncusu olmadığı için ne yapacağız diyorsanız bir dahaki maça geçeceğiz. O maç iptal olacak, onu belirteyim. Yani hangi pozisyona transfer alırsak rakipleri o pozisyon olması lazım, onu belirteyim. Şimdi isterseniz 330 milyonum var. İnşallah coins yeter. Yetmezse de aynı oyuncuyu alamazsam, coins yetmezse bir gen düşüğü falan da alabilirim. Şimdiden belirtiyorum ve isterseniz ilk maçımıza geçelim. Ve arkadaşlar ilk maçımızda arkadaşlar bu arada hiçbir şekilde hile orada yok. Tekte yani ilk maçıma girdim, yani ikinci üçüncü değil, ilk maçıma girdim. Her zaman da böyle olacak ki hile orada bizde yok, onu belirteyim. Zaten sadece size de göstermişimdir güzel bir şekilde edit yaparak. Gördüğünüz zaten sol kanatımızda, yani rakibin sol kanatından Nani olduğu için kadromuza ilk transfer olarak Nani'mizi hızlı bir şekilde alalım. Şimdi arkadaşlar pazara girdik ve ilk transferimizi isterseniz hemen hızlı bir şekilde filtrelerden alalım ve ilk bir buraya ne yazalım, çıkmıyor yoksa. Hemen buradan da ligimizi Süper Lig yapacağız ve Nani'mizi sol kanat olarak alacağız. Fiyatına bakmadım, 29 milyonmuş.
İnşallah coinsimiz yeter de. Yani her oyuncuya bir 30 milyon giderse tam yetiyor. İnşallah da öyle olur ve Nani'mizi isterseniz bir teklif verelim ve hızlı bir şekilde onu alması gelene kadar biraz bekleyelim. Şimdi Nani hızlı bir şekilde alındı. Hiç beklemedim, onu da belirteyim ve şimdi sol kanatımıza gideceğiz. Değiştir diyeceğiz ve bakalım kaç gen, yani video sonuna kadar güzel bir kadro oluştururuz diye tahmin ediyorum. En az bir 94 olursa yani beni sevindirir. 94 gen kadro güzel olabilir. Şimdi isterseniz bir ikinci maçımıza geçeceğiz ve SNT için geçeceğiz. Bakalım SNT'de rakibimizin hangi oyuncusu varmış. Ve arkadaşlar ikinci maçımız da bitti. Zaten rakibin SNT'sini gördüğünüz Havertz. Bakalım Havertz'ın kartı alabileceğiz mi? 97 gen Euro kartı vardı ama belki onu da alamayabiliriz. Arkadaşlar Havertz'ı alacağız. Rakibimizin kadrosundaki Havertz şu anda ekrana gördüğünüz Havertz ama bu Havertz pazarda yok. Bu kart arkadaşlar Euro etkinliğinde hani canlı gen atlayan oyuncular var ya, oradaki oyuncu, hatta şimdi ekrana vereyim. Yani bu satılamaz oyuncu kullandığı için onu alamayacağız. Farklı bir kartını alacağız mecbur, yoksa alamayız yani o satılamaz olduğu için ondan en yüksek genli kartını alacağız. Ben pazarda baktım, yani oyuncu yoktu çünkü. 94 Utos Havertz'ı alabiliriz, sıkıntı yok yani 2 gen fazla düşük ama yine en yüksek kartını almış olduk. Şimdi arkadaşlar yeniden kadromuza geldik ve SNT'mize Havertz'ımızı da eklemiş olalım hızlı bir şekilde ve ikinci transferimiz Havertz olmuş oldu. Şu anlık 94 ve 95 genle ilerliyoruz. Şimdi üçüncü maça geçeceğiz ve sağ kanat için geçeceğiz. Bakalım üçüncü maçta sağ kanat oyuncumuz kim çıkacak, rakipte hangi sağ kanat varmış görelim. Arkadaşlar 3. maçımıza da sonuna geldik ama rakibimizin sağ orta saha dizilişli bir mevkisi dizilişi olduğu için bize sağ kanat lazım olduğu için bu maçı saymıyoruz, bu rakibi saymıyoruz. Ondan 4. maça geçiyoruz. Bakalım 4. maçta sağ kanat bir dizilişli oyuncu gelecek mi ve sağ kanatta kim var görelim. Ve arkadaşlar bu maçımız da bitti. Rakibimizin sağ kanatındaki oyuncu Muhammed Salah Tofti kartıydı. Hemen hızlı bir şekilde onu da alalım. Şimdi pazara geldik ve hızlı bir şekilde aramalardan burada Havertz'i silelim ve buraya Salah yazalım ve Tofti kartını alacağız arkadaşlar. Rakibimizde hangi oyuncu varsa onu alacaktık. 30 milyon üstünde bir oyuncu varsa rakibimizdeki istediğimiz mevkide bir düşük geni alacaktık. Onu belirttim yani.
Rakibimize buradaki sal olduğu için bunu almak zorundayız. Yani bir düşük yüksek yine alabilirim ama rakipte ne varsa diye konuşmuştuk ama coins'im yetmezse bir gen düşüğü alacaktım, ondan buradan 92 Salah'ı aldık. Şimdi kadromuza yeni de geldik ve sağ kanatımıza da oyuncumuzu Salah'ımızı ekleyelim ve atak hattımız tamamlanmış olsun ve 92 Salah'ımız da hayırlı uğurlu olsun ve atak hattımız Nani, Havertz, Salah üçlüsü oldu. Şimdi arkadaşlar sol Meo, bak sol Meo arkadaşlar, sağ Meo değil, sol Meo'da hangi oyuncu varsa onu alacağız. 4. maç diyelim, o saymadığımız maçı saymazsak. Geçme önce de maçımız arkadaşlar, hala like atmayan varsa bu video 200 like atsın. Bak eğlendiğinize eminim, çok eğlenceli, bomba güzel bir video oluyor. Lütfen like atmayı, like atıp abone olmayan varsa da abone olup bildirim açmayı unutmasın. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum, unutmayın. Şimdi bir diğer maçımıza başlayalım. Şimdi arkadaşlar maçımız bitti yeniden ve rakibimizin sol Meo'daki oyuncumuz Toni Kroos, gördüğünüz zaten 95 gen. Ama bir sorun var, o Toni Kroos 95 gen olan, yani oyunda satılamaz kart olarak geldiği için yine bir farklı Toni Kroos kartını alacağız. Arkadaşlar takaslara geldiğimde burada aklıma geldi ve burada gördüğünüz gibi Toni Kroos kartı var. Ondan bir tane deneyeceğim. Çıkmazsa Toni Kroos farklı kart alacağım. Çünkü arkadaşlar şu anda oyuncum yok. 90 artı üstü oyuncum çok az olduğu için boş yerde kullanmak istemiyorum. Yani bak Hakan falan veriyoruz 93 artı, yapacak bir şey yok. Toni Kroos gel kadromuza tam olarak eklemiş olalım, yoksa gideceğiz farklı en iyi kart alacağız. Coins'imiz yeterse 30 milyon altı üstü olmayacak derken İspanya MOO geldi ve 94 gen olanı gelmiş oldu. Yapacak bir şey yok. Toni Kroos buradan çıkmadı. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde pazara girdik ve Toni Kroos'umuzu aratalım ve bakalım hangi kartı var. Hemen Kroos dedik ve arama dedik. Bakalım 30 milyon üstünü almayacağız derken hemen buraya en yüksek yapalım ve 98 gen kartı 200 milyon açtığı için onu alamıyoruz. Bir düşük genli kartı 93 gel defansif orta saha, keşke M olsaydı, yapacak bir şey yok. Şimdi bu kartını alıyoruz satın al diyerek ve hemen sol MO kısmımıza ekliyoruz. Şimdi arkadaşlar kadromuza geldik ve sol MO'ya transferimizi ekleyelim ki MDO ekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Rakibimizin 95 gen MO olduğu için biz de yani pazarda da en bize uyan fiyatlı 93 gen MDO kart oldu. 90 gene düştü, sıkıntı yok. Şimdi sırada kim aşağı MOO için gireceğiz ve bakalım rakibimizin MOO dizilişi bir takımı var mı ve kim olacak oyuncu, onu göreceğiz.
Ve arkadaşlar bu maçımız da bitti. Rakibimizin oyuncusu MO kısmındaki oyuncusu 94 iken Bellingham. Ama bir sıkıntı var. Bu oyuncu satılamaz olabilir. Onu bir pazardan kontrol edeceğim. Satılamazsa farklı bir kart alacağız. Satılabilirse o kartını alacağız. Şimdi arkadaşlar pazara geldik. Pazardan ben baktım arkadaşlar, satılabilir olduğu için hemen hızlı bir şekilde aynı kartını alacağız. Ama sizlerle birlikte bakalım. İnşallah Bel yazalım, direkt çıkacak zaten. Hızlı bir şekilde Bel yazdık ve Bellingham'ımızın daha demin rakibimizin kartını tam olarak alalım ve burada hızlı bir şekilde satın al dedik ve isteğimizi yolladık. Hemen satın alınsı ve kadromuza bu oyuncumuzu da ekleyelim. Şimdi yeni de kadromuza geldik ve hızlı bir şekilde MOO transferimizi de ekleyelim. Bellingham olacak. Yani biraz yüksek yeni oyuncular çıkmıyor arkadaşlar. Niye? Karşı ataklar taraftarım çok ama çok yüksek olmadığı için, orta düzeyde rakipler geldiği için böyle biraz düşük yeni oyuncular da çıkabiliyor. Şimdi sıradaki oyuncumuz MO ama sağdaki kısmım, yani sağ MO'daki kim olursa onu alacağız. Hızlı bir şekilde yeni maçımıza geçelim. Ve arkadaşlar 6. maçımız bitti ama bir komik garip bir olay oldu. Yani kadromuza bizde Kroos var bildiğiniz gibi ama rakibimizin sağ orta saha, yani sağ MO kısmında da Toni Kroos olduğu için aynı ikinci kez Toni Kroos geldiği için sağ MO'daki oyuncumuzu alamayacağız. Yani 6. maçı tekrar oynayacağız. Çünkü o alamıyoruz aynı oyuncuyu bir kadro. Ondan 6. maçı tekrar bir şekilde oynayalım. Bakalım bu sefer güzel bir oyuncu gelsin. Arkadaşlar 6. maçı tekrar bir şekilde zaten gördüğünüz yeniden maça girdim ama bir şekilde bu ana ekrandan çıkmadı. Ondan 6. maçı 3. kez değil 2. kez tekrar yapıyoruz. Ve arkadaşlar bu maçımız da bitti. Sağ bu sefer farklı oyuncu çıktı. Euro'dan Kovacic vardı. Hızlı bir şekilde pazara gidelim ve Kovacic'in kartını da alalım. Şimdi arkadaşlar pazara geldik ve arama kısmına hemen buraya Kovac yazalım. Ç yazmayalım, çıkmayacak şimdi illaki. Kova yazdık ve inşallah çıkar, bakalım gelecek mi? Ve geldi 96 gen 32 milyon, hatta 33 milyon satal dedik. Çünkü rakipte aynı bu kart olduğu için bunu aldık ve hızlı bir şekilde bu oyuncumuzu da kadromuza ekleyelim. Kadromuza geldik ve hızlı bir şekilde son orta saha oyuncumuzu da ek transfer olarak eklemiş olalım. Hızlı bir şekilde Kovacic'imizi kadromuza ekledik ve orta saha hattımıza tamamlamış oldu. Sırada sol bek olacak ama sol beke geçmeden önce arkadaşlar hala like atmayan varsa lütfen like atsın.
Bu videoyu 200 like atalım lütfen, çok eğlenceli video olduğunu düşünüyorum. Ve abone olmayan varsa da abone olup bildirim açsın, güzel yorumlarınızı da yazın arkadaşlar. Ben bu oyuncuyu yeniden satarken zarar yapacağım ve ben ilk 11'imde arkadaşlar bildiğiniz Muslera ve Tavernier satılabilirdi. Sattım ve bu kadar coins'i bu şekilde elde ettim. Yani normal ana kadrom 100 gendi 98'e düştü. Sadece sizler için arkadaşlar zarara katlanıyorum. Lütfen like atmayı unutmayın. Şimdi 7. maça geçelim ve sol beke transfer alalım. Ve arkadaşlar maçımız bitti. Yanlışlıkla maçtan çıkabildim. Yani kadroyu gördüğünüz sol bekimizde Alexandro vardı rakipte. Yani o da satılamaz kadar çıldıracağım. Bende yoksa oyuncularımda gideceğiz, Alexandro'nun farklı bir kartını alalım. Bakalım nasıl bir kartları var. Şimdi arkadaşlar pazara geldik ve sol beki transferimizi de alalım ama bir sıkıntı var. Sizlere hemen göstereyim. Sandro yazalım ilk bir. İnşallah yanlış yazmamışımdır Sandro. Aynen yanlış yazmadım ama Sandro'nun o daha demin satılamaz kartı hariç, yani oyunda sadece temel kartı 78 gen kartı var. Ondan bunu alacağım. Yükselebilen şey pazarda yok, ondan beklemeyelim. Direkt 58 milyon. Bu da gelmez yani arkadaşlar. Cidden bu da gelmez. Buna teklif edelim. Belki gelir diyorum ve gelirse biraz bekleyeyim, yoksa farklı bir transfer almak için yeni maça geçeceğiz. Arkadaşlar 7. maçta Alexander çıktı ama pazarda zaten gördüğünüz teklif verdim ve gümüş kart olduğu için bir türlü pazar gelmedi ve geç saat olduğu için hızlı bir şekilde çekmem lazım. Ondan arkadaşlar 7. maçı tekrarlıyoruz. Yani 7. tekrarlama 1 diyelim ve maçımıza başlayalım. Bakalım sol bek bu sefer ne gelecek. Arkadaşlar rakibin sol bekini gördüğünüz 89 gen Rome diye bir kart, yani onu alacağız. Yani EA bilerek bir sol bek istediğimiz için, sol bekte güzel bir rakip olmasını istediğimiz için mi düşük veriyor anlamıyorum. Neyse yapacak bir şey yok. Şimdi 89 gen Top kartını alalım. Şimdi yeniden filtrelerden hızlı bir şekilde Raul'umuzu alalım ve buradan Raum yazalım. Raum muydu? İnşallah yanlış hatırlamıyorsam Raum'du. Hemen gördüğünüz gibi 89 gen zaten iki kartı varmış ama bize rakipte top kartı olduğu için bunu alalım ve bunu da hızlı bir şekilde sol bekimize ekleyelim. Şimdi kadromuza geldik ve sonunda artık bir tane transfer yapmış olacağız. Değiştir diyelim ve sol 89 Raum'umuzu kadromuza ekledik ve kadromuza bir transfer de eklemiş olduk. Sırada şimdi arkadaşlar sol stoperimiz var. 8. maça geçelim ve bakalım sol stoperde hangi oyuncu varmış.
Ve bu maçta bitti arkadaşlar. Sol stoperde rakibimizin 93 gen Konate'si varmış. Hızlı bir şekilde biz de Konate'mizi alalım. Şimdi filtrelerden hemen hızlı bir şekilde Konate'mizi alalım hızlı bir şekilde ve sol stoperimize de transfer olarak 9. transferimizi ekleyelim. 94 gen kartı vardı ama rakibimiz 93 gen kartını kullandığı için biz de satın al diyerek Konate'mizi de sol stoperimize ekleyelim. Şimdi kadromuza geldik ve stoperlerden sol stoperimize hızlı bir şekilde yeniden belirtiyorum. Konate'mizi ekleyelim. Hep mimimizi diyebiliyorum yanlışlıkla, kusura bakmayın ve Konate'mizi eklemiş olduk. Sırada sağ stoper var. Bakalım rakibimizin sağ stoperi neymiş? Hızlı bir şekilde 9. maçımıza geçelim. Şimdi bu maçta bitti arkadaşlar. Rakibimiz üçlü defans oynuyor ama rakibin takımına göre sol, orta, sağ stoperler var. Yani sağ stoperde Carvalho oynattığı için biz kendi kadromuza transfer olarak sağ stoperimize Carvalho'muzu alalım. Hızlı bir şekilde arkadaşlar filtrelerden yeniden oyuncumuzu alalım hızlı bir şekilde ve sağ stoperimize yanlış yazdım. Buradan ayı düzeltelim ve sağ stoperimize eklemiş olalım. Kaç milyon bakalım ve kaç, nerede burada 62 milyon 63 milyon coins değeri var. Hızlı bir şekilde alalım ve bunu da kadromuza ekleyelim. Şimdi kadromuza geldik arkadaşlar. Hızlı bir şekilde sağ stoperimizde de Carvalho'muzu ekleyelim. Bu arada kadronun en yüksek genli oyuncusu da olmuş oldu. Sırada sağ bek var. Bakalım sağ bekte neler olacak ama sağ beke geçmeden önce yeniden hatırlatıyorum. Like, yorum, abone, abi her şeyi yapın arkadaşlar. Yapmayan varsa lütfen yapsın. Hızlı bir şekilde 10. maçımıza geçelim ve sağ bekte bakalım rakibimizin kadrosunda ne varmış. Ve arkadaşlar 10. maçımız da bitti. Rakibimizde güzel bir şekilde ikon var. Üst üste ikon geliyor. Lam var. Hızlı bir şekilde Lam'ı alalım. Bakalım Sentilos kartı temel geni kaç bilmiyorum. Şimdi görmüş olacağız. Hızlı bir şekilde aramalardan Lam yazalım ve transferimizi alalım. Hemen Lam yazdık ve hemen arama dedik. Sentilos ikon kartı, bakalım kaç gelmiş temel kartı. Sentilos kartı niye yok? Rakipteki arkadaşlar Sentilos kartıydı ama burada farklı kartlar var. Ondan biz de kaptanlar kartını almak zorundayız. Yani öbürsü 265 milyon, bende de o kadar coins olmadığı için alamıyoruz. Keşke olsa da alabilsem ama maalesef yok. Şimdi Lam'ı da kadromuza ekleyelim. Şimdi kadromuza geldik ve hızlı bir şekilde sağ bekimize de Lam'ı ekleyelim. Keşke Sentilos kartını alabilseydik ama niye bilmiyorum, pazarda yok. Hızlı bir şekilde Lam'ı ekledik ve son transferimize geçeceğiz artık arkadaşlar. 91 G'de ulaştık. 11. maç artık garanti bir şekilde zaten kaleci olacağı için 11. maça geçiyoruz. Olmazsa kaleci artık çıldırırım ama garanti olacak. Bakalım kalecimiz ne olacak? Hızlı bir şekilde son maçımıza geçelim.
Ve arkadaşlar 11. maçımız da bitti. Üst üste 3 tane ikon çıktı. 11. maçımızda da gördüğünüz zaten Peter Cech var. Güzel oldu. Güzel, mükemmel, fena oldu. Şimdi son transfer olarak Peter Cech'imizi de alalım. Şimdi son transfer için pazara geldik ve filtrelerden buradan hemen ECH yazalım ve Peter Cech'imizi alalım. Bakalım kaç milyon coinsmiş, hemen arama dedik ve Peter Cech 30 milyon Totti ikon kartını alalım hemen, 31 milyon 300 bin coins aldık. Zaten Peter Cech'in de en iyi kartı buymuş. Şimdi son transfer için kadromuza geldik ve kalecimizi ekleyelim. Bakalım en az 93 gen oluruz diye tahmin ediyoruz. Peter Cech'imizi ekledik ve kaç gene ulaştık video sonunda bakalım. 94 gene ulaştık. Yani Raum güzel bir şeydi. Toni Kroos biraz daha yüksek olabilirdi. Onun dışında 96 geni zorlardık ama yapacak bir şey yok. 94'te kaldık. Bu serinin arkadaşlar bir bölümü daha gelmesi istiyorsanız yoruma belirtebilirsiniz ya da güzel bir like atarsanız gelecek. Böyle bir kadro oluşturduk. Fena değil, bazı oyuncular kötü olsa da güzel bir kadro oluşturduk. Sonlarda güzel şanslı olduk. 3 tane üst üste ikon çıkardık. Bir videomuz daha sonuna geldik. Eğlenceli, bomba, mükemmel video. 200 like atmaysanız arkadaşlar lütfen like'ınızı atın ve abone değilseniz de abone olup bildirim açmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Ben de bugünlük bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.